Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Bursa yerel basın olarak Nilüfer'de bulunan Çizgi Saç Tasarım işletme sahibi Banu Hanım'la birlikteyiz. Banu Hanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Çok teşekkürler. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Banu Hanım kimdir? Sektöre girişi nasıl ve ne zaman başladı?
Bursa doğumluyum. Altıparmak'ta yetiştim. Altıparmak'ta ilk bu mesleğe başladım. İlkokul 3'ten beri bu işi yapıyorum. Bu sene artık 35. senem oldu. Ama hala işimi çok seviyorum. Aşığım <laughs> diyebilirim. Yani böyle seviyorum işimi de, mesleğimi de, her şeyi seviyorum.
Çok güzel. Evet, zaten içeri girdiğimizden beri de hani işinizi sevdiğiniz çok belli.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biraz çizgi saç tasarımdan bahsedelim. Neler var işletmemizde? Yani çizgi saç tasarım kaç bölümden oluşur?
Kuaför salonunda olması gereken her şey var.
Hı hı.
Sadece kaynak türü işlemleri genelde yapmıyorum. Çünkü onun da bir ayrı uzmanlık gerektirdiğini düşünüyorum. O yüzden de pek fazla girmiyorum. Ama çok samimi, çok rica eden müşterilerim olursa sadece boncuk kaynak olarak onlara yapıyorum, hizmet veriyorum. Ama geri kalan her şeyi tek başıma her şeyi yapıyorum. Yani işte saç kesimi, boya, manikür, pedikür, ağda, aklınıza ne geliyorsa kuaförde yapılacak her türlü işlemi yapıyorum.
Yani dışarıdan bir müşteri geldiğinde
Evet, A'dan Z'ye her şeyi hallolup çıkabiliyor.
kuaförde gereken. Aynen, çok güzel. Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine bu sektör girince daha da önem arz ediyor. Hataya yer vermiyor çünkü. Ne gibi önlemler alıyorsunuz bu konuda?
Elimden geldiği kadar saçın sağlığını düşünerek hareket ediyorum. İlla istiyor diye müşteriye asla istediğini yapmıyorum. Evet, kızıyorlar bazen ama benim içime sinmiyorsa asla yapmıyorum. Saçına zarar verecekse para almak için de bu işlemi yapmıyorum.
Tabii en önemlisi
Genelde gönderiyorum müşteriyi. Kendi tercihine bırakıyorum.
yani buradan mutlu çıkması sizin için en önemli olan şey.
Evet, benim için en önemlisi o. Mutlu olmalı, kendini beğenmeli, kendini iyi hissetmeli. Çünkü kuaföre insan niye gider? Mutlu olmak için gider.
Aynen.
O yüzden de mutlu olsunlar istiyorum.
Çok güzel. Bu sektörde karşılıklı güven çok önemli. Bu güveni müşterilerinize nasıl sağlıyorsunuz peki?
İşte bir şey istediklerinde eğer yapmıyorsam bana güvendikleri için tamam diyebiliyorlar. Çünkü niye? Gerçekten sırf para için yapmıyorum. Yapmak da istemiyorum.
Peki bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerinden ayıran özellikler neler?
Vallahi bilmiyorum ama samimiyeti seviyorum. Müşterilerim gelince dükkanda değil ya da salonda değil de evde olduğu gibi hissetsin istiyorum. Bir arkadaşına çaya kahveye gitmiş gibi hissetsin istiyorum. Onu da sağladığımı düşünüyorum. O yüzden de benim için samimiyet önemli. Küçük salon, butik salon her zaman iyi benim için.
Evet. Çok güzel. Peki hayal ettiğiniz yerde misiniz? Hedefleriniz neler bu konuda?
Biraz daha kaldı hayalime. Ama onu da başaracağım inşallah.
İnşallah.
Sektörde tek bayan kuaför olmak istiyorum. İnşallah olacağım.
İnşallah. Çalışma saatleriniz neler peki?
Hafta içi sabah 8, akşam 8. Ama tabii müşterinin hani işten çıkıp gelmesi, şey yapması derken eğer olursa randevumuz tabii ki de 10'a kadar da çalışıyoruz. Ama normali 8-8. Hafta sonları randevu olursa çalışıyorum. Çünkü tek çalışıyorum. Bir pazar dinlendiğim için randevum varsa çalışıyorum.
Çizgi saç tasarım lokasyon olarak buranın neresinde ve nelere hizmet ediyor?
Nilüfer'deyiz. İhsaniye Mahallesi İsmetiye Caddesi'nde. Evkent sitesi C bloktayım. 7 senedir buradayım. Memnunum. Herkes de hemen hemen artık öğrendi.
Aynen.
Rahat, ulaşımı kolay. Yani Bademli'den de gelse müşterim çok rahat geliyor. İşte ne bileyim Bursa Heykel'den de gelse çok rahat geliyor. O yüzden memnunum burada.
Peki sizinle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Telefon numaram 0535 503 5108. Instagram hesabım çizgi saç tasarım, Bursa çizgi saç tasarım diye çıkıyor. Facebook'ta da aynı şekilde çıkıyor. Başka da bir şey kullanmıyorum. Sadece ikisini kullanıyorum.
Buralardan sizlere kolaylıkla iletişim sağlayabilirler.
Evet, sağlayabilirim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Bursa halkına hem de Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umarım uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz.
İşimin uzmanıyım.